Yani bir insan bir şeyi tasdik, kalben tasdik etmedikten sonra o insanın sorumluluk ve hükümlülüğü yoktur. Bu dinde de böyledir, bu devlet nezdinde de böyledir. Yani bir adam bir adamı öldürmeye hayal etse o hayalden dolayı ceza almaz. Tasavvur etse, değil mi? Lan nerede ne plan yapayım, nerede sıkıştırayım, yine devlet ona ceza vermez. Akletti, kararını verdi, eline silahı da aldı, yine ceza yok. Ne zaman ki tasdik, yani çekti tetiği, artık suç sabit oldu, o zaman sorumluluk ve hükümlülük başlar. Şimdi insanın dini noktadaki muamelatında da bu aşamalar aynı şekilde geçerlidir. İmana girmek de böyledir, imandan çıkmak, dinden çıkmak da böyledir. Bir adam ya acaba Müslüman olsam mı diye bir hayal kursa bak iman etmiş olmuyor. Tasavvur etse yine iman etmiş olmuyor. Aklıyla bazı şeyleri yani yakınlaştırsa yine iman etmiş olmuyor. Ne zaman ki kalb ile tasdik, dil ile ikrar ettikten sonra o mümindir. O imanın çıkması da öyledir. O yüzden şeriat zahire bakar. Bir adam alenen zahirde Allah'ı inkar etmediği müddetçe biz ona kafir diyemeyiz. Biz onu mümin olarak görürüz.